Rüyada cüzdan görmek. Değerli dostlar, öncelikle rüyalarınızın hayırlara vesile olmasını temenni eder, sağlıklı ve doğru yorumda bulunmanız açısından videolarımın tamamını izlemenizi tavsiye ederim. Nitekim herkesin rüyası kendisine göre özel ve farklı detaylardan oluşmaktadır. Rüyada cüzdan görmek, sırlara, duyulması istenmeyen durumlara işarettir. Rüyada içi para dolu veya boş bir cüzdanı bir kimseye verdiğini görmek, o kimseye bir sır söyleyip bunu kimseye söylememesi için tembihte bulunmaya alamettir. Rüyada birine emanet bırakılan cüzdan yeni ise söylenen sır iyi bir sırdır. Emanet bırakılan cüzdan yeni değilse söylenen sır kötüdür. Rüyada cüzdan görmek aile ferdinden biridir. Çünkü cüzdan kişinin daima yanında bulunur. Cüzdanın açılıp kapanması öfkeye alamettir. Bu yüzden bazı yorumcular cüzdanı öfkesini tutmasını bilen ve aynı zamanda zarara dokunan akraba olarak sembolize etmişlerdir. Rüyada kendisine verilen cüzdanı açtığını görmek, söylenen sırrı ifşa etmektir. Rüyada para cüzdanı veya para kemeri görmek, bekar bir kimse için evlenmek, diğer insanlar için de mala işarettir. Rüyada görülen para cüzdanı sahibinin bedenidir. Ona gelecek herhangi bir şey sahibine aittir. Bazı tabirciler para cüzdanı sahibinin sırrıdır demişlerdir. Bundan dolayı para cüzdanının açık olduğunu gören, ondan para döküldüğünü, saçıldığını gören kişinin sırları ifşa olur. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak destek olmayı unutmayınız.